Değerli veliler merhaba. Ee, Ben okulun rehber öğretmeni Aynur Hoca. Bugün sizlerle e, madde bağımlılığı, işte sigara, tütün bağımlılığıyla ilgili konuşmak için, biraz sohbet etmek için bu ses kaydını hazırladım. En azından bazı şeyler konuşulduğu zaman, dillendiği zaman farkındalık yaratıyor çünkü velilerimizde. Evet, hepimizin çocuğu var, okuyor vesaire ama e, bazı şeyleri biz çocuklarımıza konduramıyoruz. Hani yapmaz, işte sigaraya hiç başlamaz, denemez gibi. Halbuki çocuklarımız bizim yanımızda olduğu gibi arkadaşlarının yanında e, aynı süreçleri devam ettirmiyorlar. Özellikle ergenlik dönemine girmeleriyle birlikte çocuklarımız ailenin yanında farklıyken yavaş yavaş arkadaş grubunda farklı farklı şeyleri denemeye başlayabiliyorlar. Bugün e, madde bağımlılığı ve bağımlılıklarla ilgili e, biz anne baba olarak neye dikkat edeceğiz? Özellikle anneler. Çünkü biliyorsunuz en iyi narkotik polisimiz kesinlikle annelerdir. Çünkü onlar çocuklarının ne yaptığını, ne ettiğini, ceplerinde çamaşır yıkarken ne bulduklarını filan iyice dikkat ederlerse, lisede olan çocuğunuz varsa dikkat ederseniz işte sigara kokuyor mu kokmuyor mu e, bulabilirsiniz. Hani biraz iz sürmek önemli. Farklı bağımlılık türleri var dedik. Sigara bağımlılığı, bu bağımlılık türüdür bir tane. E, madde bağımlılığı. E, bugün benim size belirtmek istediğim asıl konu madde bağımlılığı. Nedir bu madde bağımlılığı? E, vücudun bir ya da birden çok işlevini olumsuz etkileyen maddelerin kullanılması. Bu maddeleri televizyonlarda, işte çevremizde görüyoruz ya da işte duyuyoruz, işte böyle böyle kullanmış vesaire birisi uyuşturucu tarzında. Bundan bağımlılıksa bundan zarar görüldüğü halde bu maddelerin kullanımının bırakılamaması. Dikkat et, şurada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bırakmak değil, bırakamamak problem. Madde bağımlılığından ve işte sigara bağımlılığından ve diğer bağımlılıklardan korunmanın en iyi yolu hiç başlamamak. O yüzden neyi bilirsek onu önleyebiliriz. O yüzden bugün bir şeyleri bileceğiz artık. Çocuğunuzun ceplerinde her zamankinden farklı, alışık olmadığınız bir şeyler görürseniz ya da e, işte kıyafetlerinde her zamanki kokudan farklı bir koku alırsanız yavaş yavaş anne baba olarak iz sürmeye başlayabilirsiniz. Hani acaba nedir? Ya da mesela bazen liseye giden çocuklarınız varsa özellikle lise döneminde e, gençler sigara kullanmaya başlayabiliyorlar ve ceplerinde çakmak işte ya da tütün kırıntısı ya da işte üzerlerindeki sigara kokusunu işte benim değil arkadaşımındı, arkadaşım içiyordu, çakmağı bana verdi gibi e, çeşitli bahaneler üreterek e, sizin yakalamanızdan korkuyorlar ve çekiniyorlar. Yalan söyleyerek kendilerine ait olmadığını söyleyebiliyorlar. İşte bu nedenle biz anne babaların dikkat etmesi gerekiyor. Peki biz neye dikkat edeceğiz? Nedir hocam bağımlılık belirtileri diye sorarsanız, e, öncelikle gençlerin kullandığı maddeye göre e, belirtiler değişebiliyor.
Çocuğunuzu gözlemlediğiniz zaman, izlediğiniz zaman e, vücudunda, ağzında yaralar, dişlerinde çürükler, bakımsız bir dış görünüş, işte kollarında iğne izleri, e, çocuğunuzun bitkin ve dalgın hali son zamanlarda, burun akıntısı, dengesizlikleri, sarhoşluk hali, göz bebeklerinde daralma veya genişleme, özellikle gözlerinde kanlanma, konuşma güçlüğü, konuşurken duraksama, kekeleme, her zamankinden farklı bir şekilde konuşmaya başlama, vücutta veya ellerde istemsiz titreme gibi durumları varsa, yavaş yavaş öz bakımını, kişisel bakımını, e, banyosunu, işte kıyafetlerinin temizliğini, bedeninin temizliğini ihmal etmeye başlamışsa, fiziksel görünümünde değişiklik varsa, özellikle mide ve bağırsak yakınmaları, işte vücudundaki kabuk bağlamış yaralar, sakız çiğneme davranışında artış, kaşıntı, kas ve eklem ağrıları, işte solunum güçlüğü, uyku bozuklukları, kilo kaybı, yüzde kızarma e, ve alışılmadık bir ağız kokusu varsa e, çocuklarımızı yavaş yavaş gözlemlemeye başlamamız gerekiyor demektir bu belirtiler. Peki hocam davranışlarında nasıl bir değişiklik oluyor? Bunu konuşalım. E, davranışlarındaysa artık hani biz bazen ergendir, işte büyüyor, agresifleşiyor diye düşünsek de e, madde bağımlılığının etkileri olarak da bazen agresif davranışlarda bulunmada çok fazla artış ya da bir anda değişiklikler olabiliyor. Özellikle çocuk okula karşı, derslerine karşı ilgisizleşiyor. Ders başarısı düşüyor. E, dikkatini toplamada, odaklanmada sıkıntılar yaşamaya başlıyor. Okul dışındaki aktivitelere karşı ilgisizlik başlıyor. İşte dışarıya çıkmıyor ya da çok dışarıya çıkıyor. Ya da önceden sevdiği şeyleri artık yapmıyor. Arkadaşlardan veya öğretmenlerden gelen şikayetler, işte e, derslere karşı ilgisi azaldı, sanki yanlış arkadaşlıklar edinmeye başladı gibi. Özellikle çocuğunuz liseye geçtiği zaman e, öğretmenlerin bu tarz söylemleri olduğunda e, mutlaka dikkat edin. Arkadaşlarından ya da çevresinden sık sık borç almaya başlamışsa bu çok önemli bir ayrıntı. Kendini dış dünyadan uzaklaştırıyor ve içine kapanmışsa, daha fazla özgürlük talep etmeye başlamışsa sizden, işte beni çok kısıtlıyorsun, işte bana çok karışıyorsun naraları atmaya başlamışsa çok fazla. Ama şununla karıştırmayın tabii ki. Çocuklarımız ergenlik dönemindeyken, özellikle lise dönemindeyken yavaş yavaş ailelerinden kopuş başlıyor. Yavaş yavaş arkadaşları sizden daha değerli olmaya başlıyor. Ama e, bunu anlarsınız, hani bu biraz daha farklı bir durum. Konuşurken sürekli olarak sizden gözlerini kaçırıyorsa yavaş yavaş e, dediğim gibi e, belirtileri göstermeye başlamıştır. Dikkat edilmesi gereken nokta.
Ya da beklenmedik bir şekilde zaman zaman ortaya çıkan aşırı hareketlilik davranışları varsa, bazen aşırı hareketli oluyorsa, davranışlarında ortaya çıkan, açıklanamayan, işte bir şey sorduğunuz zaman eveleyip geveleyip bize doğruyu söylemeyen hal ve hareketleri varsa, arkadaş grubunda veya her zaman gidilen mekanlarda, takıldıkları mekanlarda değişiklikler varsa, her zaman gittiği yerlere gitmiyorsa artık, gözlerdeki kızarıklığı saklamak için göz damlası, gözyaşı sıvısı kullanmaya başlamışsa, özellikle suç işleme davranışı e, yavaş yavaş kendini gösterebiliyor. Bazen e, kullandıkları maddenin etkisine bağlı olarak çocuklar ister istemez yapmayacakları şeyleri, normal hayatta yapmayacakları şeyleri yapmaya başlıyorlar. Ve e, vücudundaki kötü kokuları bastırmak için özellikle sigaraya yeni başlayan gençlerde bu görülüyor. E, vücudundaki kötü kokuyu ya da o sigaranın ya da o kullandığı maddenin kokusunu bastırmak için gereğinden fazla parfüm kullanıyorsa, duygu durumunda ani değişimler, ani patlamalar, asabiyet ve nedensiz gülme gibi davranışları varsa dikkat etmek gerekiyor. E, genelde gençler e, işte merak ediyorlar ya da arkadaş ısrarıyla, özenmeyle ya da ailevi sorunlarla ya da e, kendi kişisel sorunları veya eğlenmek amaçlı uyuşturucu maddeye başlayabiliyorlar sevgili anne babalar. O yüzden e, çocuklarınıza sorduğunuzda hani neden başladın ya da neden denedin dediğinizde merak ettim, işte sınırlarımı aşmak istiyordum, İçimdeki asi çocuk beni dürttü, arkadaşlarıma fark atmak istedim, arkadaşlarıma uydum, grupça karar aldık, dışında kalamazdım, yoksa arkadaşlarım beni dışlardı, sorunlarımı çözemedim ya da madde kullanarak unuturum zannettim vesaire diye ya da iddialı biri diye tanınıyordum, imajımı korumak istedim, karizmayı çizdirmek istemedim gibi e, gerekçelerle bunlar maddeye, işte bağımlılıklara sığınabiliyorlar. Çocuklarınızı gözlemlediniz. Sonra baktınız ki e, hani böyle sigara kullandığından ya da farklı bir madde kullandığından şüphelendiniz. O zaman çaktırmadan biraz izleyin. Sonra e, maddeler hakkında anne baba olarak siz bilgi edinin. Kendinizi hazır hissettiğinizde, e, çocuğunuzla konuşabileceğiniz bir ortam yarattığınızda çocuğunuzla kendi düşüncelerinizi, duygularınızı, onun e, gelecekle ilgili işte ne yaşayacağından, bağımlılık süreçlerinden, e, kaygılandığınızdan, işte onunla ilgili düşündüklerinizden onunla konuşun, ona bahsedin kendi içinizdeki düşündüğünüzü, ne düşünüyorsanız.
Çocuğunuz konuşmayı istemedi sizinle, reddetti. Ee, işte hani yok kabul etmedi vesaire ama siz yine de izlemeye devam edin. Ee, ara ara tekrar çocuğunuzla bu durumu konuşmaya devam edin. Eğer yine reddederse tekrar izleyin, tekrar konuşun derken eğer hala işte sizinle bu çocuğunuz bu konuyu konuşmuyorsa başka üçüncü bir şahıstan, üçüncü bir kişi, çocuğunuzun hayatında önemli olan üçüncü bir kişiyi de konuşmaya dahil ederek tekrar konuşmayı deneyebilirsiniz. Peki bağımlılık süreci nasıl e, ilerliyor? Önce bunu anlatayım size. Bağımlılık süreci e, özenmeyle, bazen eğlenmek amaçlı gençler arasında işte bir kereden bir şey olmazla başlıyor. Bir daha kullanmam, ben bağımlı olmam, istersen bırakırım. Bu meret hiç bırakılmaz ki. Bırakmak zorunda olduğumu biliyorum. Artık bırakacağım. Bıraktım bir daha başlamayacağım deyip bu kısır döngünün içine gençler giriyorlar ve kendileri e, buradan e, debeleniyorlar çıkmak için ya da e, kabul edip bu şekilde devam edebiliyorlar ama hayatlarını mahvedebiliyorlar. Özellikle e, anne babalara şimdi anlatacaklarımı çok dikkatli dinlemenizi istiyorum.